Okey.
Evet. Malumatfuruş için hazır mısınız?
Şimdi başlamak istiyorum. Beni dinlersen Okan'cığım.
Sus kadın! Malumatfuruş için hazır mısınız? Merve.
Hazırım, her şey için hazırım.
Tamam. Her şey için hazırsak malumat furuşu yapalım o zaman. Bülent Serttaş'la ilgili olarak Ekşi Sözlük'teki bir entry'de ne yazmaktadır?
Tamam, okey.
Has bir Adana kaplanı, duygusal bir Anadolu engereği, 5 kavanoz anzer balı, Komodo ejderinin dibi.
Modera iyice gibi.
Sonra da bana diyorlar ki izleyicilerine kötü davranıyor. Kadın bizde açmış kafa buluyor <laughs> diye. Gülüyor, eğleniyor, bizi burada kullanıyor. Ondan sonra ben seyircilere kötü mü davranıyorum? Hayır, has bir...
Kalabalık, kalabalığız, anla bizi.
Hiçbir şey anlamıyorum söylüyorum.
Kalabalığız diyor, anla bizi.
Ha, kalabalıksınız, anlamıyorum. Nasıl, ben neyi anlayacağım? Kalabalıkta neyi anlayacağım? Niye kalabalıksınız?
Kalabalıkta böyle alemdeyiz, seni dinliyoruz.
Biz de kalabalığız.
Çok güzel. Biz de kalabalığız canım.
Heh.
Evet. Peki Merve, devam ediyoruz. Hangisi Selin Demiratar'ın 2002'de rol aldığı dizilerden biridir? Koçum benim, Selin'im, Demiratar'ım, aslan parçam, yavrum.
Hiç bilmiyorum. Seveceğim, evleneceğim.
Ne dedi?
Okan'cığım ben tanımıyorum kendisini.
Kendisini tanımıyorsunuz. Olur mu?
Tanımıyorum.
Olur mu? Halka mal olmuş bir sanatkarımız.
Bakmaktan başka bir şey yapmıyoruz şu anda biz ekranda.
Tamam, kadınlara kötü davranmayın. Genelde telefon açıp kadınlara, masadaki kadınlara kötü davranıyorsunuz. Yapmayın bunu. Evet Merve.
Okan gerçekten tanımıyorum. Seni sevdiğim için telefonda kayıtlısın, bağlanıyorum, arıyorum.
Ana. Ne dedi? Biraz kıymet gibi.
Tamam. Devam ediyoruz. Merve, devam ediyoruz. Mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağım. Selin Demiratar 2001 yılında hangi dizide oynamıştır? 90, 60, 90, 102, 74, 116, 5 kilo fazlam var, kemiklerim iri.
60, 90, 90, 60, 90 herhalde. Her gören hayrandır tabii bir de.
Devam ediyorum. Hangisi Özge Fışkın'ı tanıyor musunuz? Özge Fışkın.
Özge Fışkın'ı
Özge Fışkın, Özge Fışkın. Kadın eğlenmek istiyor.
desem yalan olur.
Eğlenmek istiyor, ben ona soru soruyorum. <laughs> Hangisi Özge Fışkın'ın son albümündeki şarkılardan biridir?
Ne bileyim ben.
Aşk bir numara. Sus kadın! Aşk bir numara büyük, bir küçüğü yok mu? Kullandıkça açılır. Aynısından ben de kullanıyorum.
Aşk bir numara büyük, arkadaşlarım öyle söylüyor.
Evet arkadaşlar çok doğru söylüyorlar. Altay'ın tam adı nedir? Bu Altay yok mu? Kel. Evet.
Altay.
Altay'ın tam adı nedir? Altaylar Durden, Altaylar Durden, Keltay Brazzers, Altay Bieber, Altay Bieber.
Diyorum sözümün cevabı.
Altay Bieber.
Altay Bieber.
Evet.
Altay Bieber.
Altay Bieber.
Justin Bieber'dan sonra Altay Bieber. Merve, devam ediyoruz. Ekşi Sözlük'te belirtildiği üzere Altay'ı seneler önce katıldığı bir radyo programında arayan arkadaşı Altay'ın son albümü hakkında nasıl bir yorum yapmıştır? Oo, sen bizi Avrupa Birliği'ne sokmuşsun. Vay hacı, sen bayağı Birleşmiş Milletler kafası yaşıyorsun. Baba, NATO'ya MATO'ya iyi geçirmişsin. Oğlum bu ne, albümü Salihli Beldesi Derneği'ne çevirmişsin.
A şıkkı.
Bravo. Hangisi bir Bülent Serttaş şarkısıdır? Çok dikkatle dinleyiniz lütfen. Öptüm şekerlendi yar. Öptüm bir irkildi yar. Bıyıklar mı battı yar? Pardon hacım, birine benzettim.
Alo.
Alo. Tamam.
Ama yani ben böyle cevaplamak istiyorum.
Ne? <laughs> Peki.
O vakti böyle hissediyorum, böyle söylüyorum.
<laughs> Ne dediğini anlamıyorum kadın.
Olur olmaz.
Evet. Tercüme eder misin? Ne diyor?
Konuşuyor, ben de buradan konuşuyorum. Peki, Özge Fışkın ilk klibini hangi şarkısına çekmiştir? Zor tuttum, feci tıkandım, bıraktım, iyi fışkındım.
Özge.
İyi fışkındım, çok iyi.
<laughs> Evet peki Merve. Tamamdır. Hadi.